Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber bir meydan okuyacağız. Koskocaman bir meydan okuyacağız arkadaşlar. Ne mi yapacağız bu meydan okumada peki? Arkadaşlar bugün Serra ile beraber tek renk challenge yapacağız. Serra'ya meydan okuyorum, ben kazanacağım. O da bana meydan okuyor bu arada arkadaşlar. Hak eden kazansın, kim daha güzel yaparsa onu kazansın. İyi olan kazansın demeyeceğim. Çünkü neden diyorsanız Serra da çok ama çok tatlı ve iyi bir kız, iyi bir kardeşimiz arkadaşlar. Bugün Adopt Me'deki kıyafetimle de uygun giyindim. Bakın orada güzel bir bayraklı tişörtüm var. Burada da kırmızı ama yine de öyle sayısız bence harika. Arkadaşlar bu arada Roblox kullanıcı adım Busra Altın Y T. Beni buradan followlarsanız eğer ben oyundayken bana joinlenebilir ve beraber oyunlar oynayabiliriz. Şu anda Serra'yı bekliyorum. Serra neredesin? Neredesin? Tabii ki benim kazanacağımı bildi. Belki de gelmedi arkadaşlar, bilmiyorum. Hemen diğer evimi çağırmak istiyorum. O yüzden tek renk challenge'da çok daha değişik güzel şeyler olacak arkadaşlar. Bayılacaksınız. Bence çok güzel olacak. Bugün tek renk challenge'da daha harika mı harika şeyler yapacağız. Sadece trade dönmeyecek arkadaşlar. Çok ama çok farklı şeyler olacak. Peki bunları kim puanlayacak diyeceksiniz. Bir jürimiz yok maalesef. Jürimiz kim? Sizlersiniz. Bence harika bir şekilde oylayacaksınız yorumlarda. Büşra abla sen güzel yaptın ya da Serra sen güzel yaptın diye yorumlayabilirsiniz. Ama kırıcı olmak yok. Ne arkadaşımıza karşı ne bana karşı. Özellikle arkadaşımıza karşı falan kırıcı olmayalım. Yok Serra kötü yaptın, çok kötü yaptın falan demeyin arkadaşlar. Eleştiri okey ama hakaret güzel bir şey değil. Bunu siz de biliyorsunuz. Kimsenin kalbini kırmayalım o yüzden. Bence ikimiz de çok güzel şeyler yapacağız. Çok da eğlenceli bir video olacağına adım gibi eminim. Umarım siz de eğlenirsiniz. Evet arkadaşlar, Serra da geldi şu anda. Bakalım kim kazanacak? İyi olan değil, hak eden değil. Bence ikimiz de kazanalım istiyorum. Bence çok ama çok eğlenceli bir video olacak. İlk olması nedeniyle arkadaşlar bir seçim yapacağız. Şimdi Serra da ben de bunu istediğimiz renk seçebiliriz arkadaşlar. Ve şimdi Serra bir tane renk seç. Mor. Wow, hiç aklıma gelmezdi mor rengi. Ben de o zaman bir beyaz oyun olduğum için ilk rengimi beyaz olarak kullanıyorum arkadaşlar. Ve ne yapacağız Serra biliyor musun? Mesela ben yapıyorum ya videolarda. Evimizin içine full mesela mor rengi yapacaksın. Ve dış rengi de yapılıyorsa dış rengi de mor yapacaksın. Benimki nedense seninki de çok uygun şu anda mor yani. Hazır mısın? Tamam, ben o zaman evime giriyorum. Bir an önce hızlı hızlı yapıyoruz. Serra da şu anda evine doğru gidiyor. Bakalım arkadaşlar kim daha hızlı bir şekilde bitirecek.
Evet arkadaşlar, şu anda benimki bitti. Serra'nınki bitti mi hemen soruyoruz. Serra, evin bitti mi şu anda?
Evet.
Tamam, Serra'nınki de bitmiş arkadaşlar. Şimdi ilk Serra'nın evine bakalım hep beraber. Sonra da benim evime bakarız. Bakalım kim güzel yapmış. Siz yorumlarda karar verin. Wow, gerçekten mor rengi gerçekten yakışmış arkadaşlar. Yoksa kaybettim mi? Kaybettim mi? Şuraya da bakmak istiyorum. Burası da mor. Bence harika olmuş arkadaşlar. Böyle her yerin aynı renk olması nedense Adopt Me'de fazlasıyla yakışıyor diye düşünüyorum. Serra, gerçekten güzel yapmışsın. Rakibim ama şu an Serra'yla yarışıyoruz. Challenge yapıyoruz ama ben hakkını veririm arkadaşlar. Herkesin bence çok güzel olmuş. Gel Serra, sen de benim evime gel. Ha, evimin dış rengini unutmuşum. Onu da hemen beyaz yaptım. Şimdi içeri gidebiliriz. Serra nasıl olmuş?
Çok güzel.
Buraya bak. <laughs> Gerçekten arkadaşlar ikimiz de bence güzel olmuş. Bu challenge'a bayıldım. Tüm evleri böyle ben tek renk görmeyi nedense seviyorum. Evet arkadaşlar, böyle bir başlangıç yapmak istedik. Gerçekten mükemmel bir başlangıç oldu. Şimdi tek renk trade challenge'a geçebiliriz. Bakalım ilk rengimizi söyleyelim. Başlıyorum. üçten geri sayım yapıyorum Serra. Hazır mısın? üç, iki, bir. Kahverengi. <laughs> Kim kazanacak şimdi?
Kahverengi.
Tamam, ilk bak mesela Adopt Me'de tamam. Adopt Me'de ilk oturan kazansın. üç deyince ilk oturan kazanacak, tamam mı kahverengi?
Tamam.
Bakalım kim kazanacak? Şu anda hazırlamayın ben bir dakika. bir, iki, üç. <laughs> Ben kazandım.
Tamam, beyaz o zaman.
Tamam arkadaşlar, Serra da beyaz diyor. Hemen Serra'yı şöyle yakalayınca bir trade atayım. Evet. Bende bir sürü kahverengi var. Bak bak, keşke bunu sonralarda kullansam arkadaşlar. Kahverengi pet aşırı çok olduğu için daha iyi oluyordu ama neyse.
Bu beyaz sayılır mı grifin?
Sayılır bence. Furkan abim biraz geçenlerde mızıkçılık yaptı, bunu biliyorum ama bence sayılır. Bu arada arkadaşlar bir şey dikkatinizi çekti mi? Benim kahverengilere bak. Onun neonlarına bakın beyazın ya. Böyle bir haksızlık var mı? Benim bu kadar petim yok. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda kaç kaç bir bir gidiyoruz. bir bir gidiyoruz. Kazandık ikimiz de. Şimdi evet, ikinciye geçtik.
Kahverengi.
Pembe. <laughs> Arkadaşlar başka biri söyleyince düşünemiyorum. Şu anda kaybettim. Gerçekten ceza alacağım birazdan Serra'dan. Pembe diye pet mi var? Petim var mı pembe ya? Pembe ha şey var bir. Ay yok, bir tane iki tane olmaz ki. Bu var. İnanmıyorum. Bir tane daha yok mu? Hiçbir şey yok. Bir tane daha yok mu? <laughs> Arkadaşlar şu anda asla bulamıyorum. Yok arkadaşlar. Aa, yok. Kaybettim. Şu anda gördüğünüz gibi kaybettim. Onun bir sürü kahverengi peti var. Tabii ki de kazandı. Evet, şu anda kaybettim arkadaşlar. Serra'nın cezasını bekliyorum.
Kıyafetiyle koşarak şarkı söyle abla.
Palyonço kıyafeti var mı? <laughs> Tamam. Böyle bir ceza alacağımı gerçekten düşünmüyordum. Geçenki gibi ucuz kurtulurum falan diye düşünüyordum ama kurtulamadık arkadaşlar. Biraz korkunç bir palyonço oldum ama olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda gerçekten çok korkunç bir palyaço oldum. Şuna bakar mısınız? Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? <laughs> Herkesi sen gibi kokluyorum. Ay sen koklama bu palyaço. Hemen kendi tipime dönmek istiyorum <laughs> arkadaşlar. Bu ne? Bu ne? Allah'ım yarabbim, çarpılmış gibi duruyor. <laughs> Arkadaşlar gerçekten değişik bir karaktermiş. Bununla isterseniz roleplay'ler çekebiliriz ya. Buna bir isim bulalım. Beraber roleplay'ler çekebiliriz. Eğer korkmadıysanız. Biraz gece gördüğüm için korktum yani gerçekten. Şimdi sıradaki, ben bununla devam etmek istiyorum bu arada. <laughs> Sıradaki renge geçiyoruz arkadaşlar. Ben sayıyorum. Sıra bende. üç, iki, bir.
Gri.
Golden. <laughs> Golden dedim ama üç tane falan vardı ama dört daha varmış, tamam. Çok çok rahat. Ama Serra şu an grilerini falan kullanıyor. Birazdan Serra'ya ceza vereceğim. Şaka mı? Şaka mı? <laughs> Arkadaşlar kazandım şu anda. Cezayı ben vereceğim. Evet şimdi Serra cezanı hak ettin. Aynısını sen yap. Bana verdiğin cezanın aynısını istiyorum. Hadi. Ben de bir acılara yürü. <laughs> Şu, gel gel yan, yan yana gelelim gel. <laughs> Arkadaşlar biz e, daha yeni ekmeğe bastık, çarpıldık. <laughs> Şuna bak. Evet Serra da arkadaşlar şu yoldan mı acılara yürüsün, şu yoldan mı acılara yürüsün, şu yoldan mı yürüsün acaba? <laughs> Şuradan yürü. Serra şuradan yürü. <laughs> Bak bak benim yürüyüşe bak. <laughs> Gel gel. Hadi yürü. Bak bak o da yürüyor. Dur ikimiz aynı anda.
Acılara yürüyor korkmuyorum.
Dur dur ikimiz aynı anda yürüyelim Serra. Hadi. <laughs>
Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada kalbimi yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Bak. <laughs>
Gülmekten pek yapamam.
Serra benim çiçek toplayışım böyle. <laughs> Evet arkadaşlar gerçekten aşırı aşırı eğleniyorum şu anda. Oyuncak bölümünden bir tek renk trade challenge yapacağız. Gerçekten komik şekilde devam ediyor.
Beyaz.
Yeşil. Serra sen beyazı söylemiştin. Evet Serra şu anda şu taraftan bir de acılara yürüsün. Çok güzel yürüyor. <laughs> Ama böyle top almış gibi yürü. Acılara yürüyor <laughs> böyle.
<laughs> Tamam. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbimi yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum?
Cennetten çiçek mi topluyorum?
<laughs> Cennetten.
<laughs> Cennete git Serra. Cennete gittim, çiçekleri bitirdik şu an. <laughs> Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız bu videoya koskocaman bir like atmayı unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilsen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman like atmayı unutma. Kendine dikkat et. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyun'da hepinize koskocaman Furkan.